Lüzumsuz Bilgiler Ansiklopedisi. Matemde bayraklar niçin yarıya indirilir? Bu geleneğin kökeni eski deniz savaşlarına kadar uzanıyor. O devirlerde her bir savaş gemisinin direğinin tepesinde dalgalanan kendine özgü renkli bir bayrağı vardı. Bir deniz savaşından sonra yenilen gemi, galip tarafın bayrağını asmak zorundaydı. Bunun için de kendi bayrağını yarıya çekerek üste yer bırakırdı. Günümüzde böyle bir durum söz konusu değilse de bayrakları yarıya indirmek bir saygı ifadesi olarak kaldı. Milletlerin matem günlerinde, önemli devlet adamlarının ölümünde ve diğer milletlerin de bayraklarını yarıya indirmeleri mateme katılmak anlamında uluslararası bir gelenek haline geldi. Hangi ulustan olursa olsun, denizde birbirinin yanından geçen gemilerin geçiş süresince bayraklarını yarıya indirmeleri geleneği saygının bir ifadesi olarak günümüzde hala devam etmektedir.